Öğretmenimiz mi geliyormuş aşkım? Biz derse mi hazırlanıyoruz annem? 5'te öğretmenimiz gelecekmiş. Biz bakımlarımızı yapıp dersimize hazırlanalım değil mi annem? Ne anlatıyorsun aşkım? Abu bu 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 bu. Ba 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 ba. Aşkım. Annem. Evet annem. Ne söylüyorsun aşkım sen? Kafanı kaşımaktan kıpkırmızı yapmışsın. Annem. Anneciğim. Yaptık, dersimize hazırlandık çok şükür. Şimdi öğretmenimiz gelecek. Amine Elfin'in dün hastaneden sonra geldik eve, bir güzel gaz sıkıntısı oldu. Üzgünüm ama Amine Elfin genelde 3 gün iyiyse 3 gün gazlı geçiriyor. Kuzucum biraz rahatlamıştı. Kakasını da yaptı az önce. Ama uyumak istiyor şimdi de. Birazdan ders başlayacak. Bir saat var yaklaşık. O zamana kadar uyur dinlenirse inşallah derse katılır diye düşünüyorum. Hem gaz masajı iyi de gelebilir fizyoterapistimizin yaptığı. Kuzular hazır. Böyle şıkır şıkır oldular. Eşofman takımlarını giydiler. Ama illa tokamızı oraya kondurduk, şıkır şıkır olmamızı göstersin o da, değil mi anneciğim?
Hazırız biz. Oy kuzucuk durmadı. Şimdi fizyoterapistimiz hemen gelir birazdan. Giydirdiğimizde bir saat vardı. Belki uyur dinlenirler dedik ama babası ayağını aldı.
Orada birisi var.
Elif Ada da burada. Minnoşum topunu tuttu, o da uyuyor. İnşallah derse katılırlar. Bugün biraz böyle uyku halindeler ama Amine Elif'in de gaz sıkıntısı olduğu için uyumak istiyor sürekli. Aferin sana anneciğim, çok güzel yaptın. Karnı ağrıyordu kuzumun ama biraz masaj, biraz fizik tedavi rahatladı kuzucuğum. Dersten önce Elif Ada bitiminde tam ağlamaya başladı yine. Karnı ağrıyordu galiba, buruyor derler yani böyle. Öyle oldu, bayağı ağladı ama çok şükür dersi yaptı. Elif Ada çoktan uyudu. Dersimiz bitti bizim bugünlükte.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi annem? Kuzularımı izlemek istiyorsanız, bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.